Avrupa'nın en sevilen, en çok izlenen televizyon kanalı olan ATV Avrupa'dan herkese merhaba. Bugün sizleri çok önemli bir yayın bekliyor. Herkesi ekran başına bekliyorum. Çünkü Türkiye'den misafirimiz var. Avukat Ceyda Hanım bizlerle beraber. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk Gülşah Hanım, teşekkür ederim.
Nasılsınız? Her şey yolundadır inşallah.
Evet, her şey yolunda. Buraya geldik, sizleri gördük. Daha iyiyiz şu anda. <laughs>
Bugün çok önemli bir yayın bekliyor izleyenlerimizi. Aslında kısaca şöyle bir bahsetsek, bir ipucu vereyim ki siz konu komşu akraba herkese haber verin. Aslında birkaç tane konumuz var ama dikkat çekecek konulardan bir tanesi herhalde holding zedelerdir, değil mi?
Evet, holding zedeler.
Onu konuşacağız. Boşanmanın tanımını konuşacağız. Tenfisini konuşacağız.
Evet, evet.
Hepsini detaylı şekilde anlatacağız. Ama tabii bu güzel sohbete, önemli sohbete geçmeden bir Kadriye ablacığıma dönmek istiyorum. Benim tatlışım gelmiş.
Merhaba.
Ya geçen sezon görüştük, ondan sonra da biz görüşmedik. Sen hep Türkiye'ye dönmek istiyorum.
Evet.
Benim tatlışım gelmiş.
Merhaba.
Ya geçen sezon görüştük, ondan sonra da biz görüşmedik. Sen hep Türkiye'lerdesin Kadriye abla.
Evet. Evet. Bayağı bir ara verdik maalesef.
Evet, özledik seni.
Ben de özledim. Gerçekten burada çok keyifli, zevkli bir çekimlerde beraber olmak benim için de çok güzel.
Değil mi?
Bugün yine
Instagram'dan görüyorum ben artık Kadriye ablamı <laughs> Instagram'dan takip ediyorum.
artık YouTube kanalımdan görebilirsiniz.
Evet.
Çünkü sesli. Kendim neysem o şekilde oradayım.
Zaten olduğumuz gibi olunca güzel oluyor. O samimiyet geçiyor.
Aynen öyle. Evet.
Bence sen başarılı olursun. Arada beni sosyal medyadan etiketle paylaşayım ben de.
İnşallah. İnşallah. Sağlık olsun canım. Teşekkür ederim senin iyiliğine.
Buradan da söyleriz zaten Kadriye ablama Instagram'dan da YouTube'dan da takip edin.
Evet.
Şöyle hafif bir geçelim bu tarafa. Ne yemeği yapıyoruz bugün?
Tamam.
Ben taze yufkalar, mantarı görüyorum.
Evet.
Güzel böyle bir hazırlamışız. Bir sana sözü bırakıyorum. Çok konuşmayacağım. Sen anlat.
Tamam. Şimdi yufkamızdan yufkanı
Hemen bir Kadriye ablamın yanına geçeyim.
ben böyle hazırlamaya başladım.
Çıtır mantılar, çıtır çıtır mantılar.
Evet.
Ben daha büyük bekliyordum. Bayağı bir ufak bunlar.
Yok, tabaklara alacağımız için, sonradan kesme yapmayacağımız için bunu direkt servis tabağımıza alacağız.
Hı hı.
Onun için bu ebatta yapıyorum.
Yani sizin eğer taze yufkanız yoksa hiç moralinizi bozmayın.
Evet.
Artık zaten marketlerde satılan biliyorsunuz ki tüm yufkalar tazecik, lezzetli ama böyle evde de yapıyorsanız, bahçe eviniz varsa mutlaka tazesinden yapsanız tabii daha bambaşka olur.
Aynen öyle. Evet. Evet.
Şimdi bunu böyle yapacağız. Fırında ne kadar süre pişiriyoruz?
Fırında böyle bir üzeri kızarana kadar, böyle çıtırdayana kadar 20-25 dakika fırınımızda açalım bu arada.
Tamam, açacağım onu da. Senin de bir Instagram hesabını söyleyelim Kadriye ablacığım.
Benim Instagram hesabım evimin alt tire lezzeti 68. Ama şimdi YouTube kanalıma ağırlık vermek istiyorum. Orada bu şekilde böyle konuşarak bu yaptığım şeyleri video.
Anlat.
Şimdi Yufkamızdan, yufkanın özelliği ben bahçemde kendim açıp getirdim. Beni takip edenler bilir. Bu yufkamızdan içi kıymalı güzel bir çıtır mantı yapacağız. Fırında pişireceğiz. Sonra sosuyla tereyağını ve salça sosunu, yoğurt sosunu ilave edeceğiz. Ama onun yanı sıra kış geldiği için, hastalıklar, gripler çoğaldığı için böyle mantarlı, soğanlı, kapya biberli diyeyim ve içine süt de katarak hem yani her vitaminin içinde olduğu çok güzel bir çorba çeşidimiz var.
Vitamin bombası yapacağız. Ne çorbası?
Vitamin bombası yapacağız.
Adı ne peki çorbanın?
Mantar çorbası diyorum ama mantarın yanında bu malzemelerimizin hepsi var ve yanında da bakalım ne ikram edeceğiz.
Mantar çorbası diyoruz. Merakla hem çıtır mantıyı merak ediyorum hem mantar çorbamızı senin elinden ayrı bir güzel olacak.
Merakla <laughs> bekliyoruz. Evet. Evet. Teşekkür ederim.
O zaman yavaş yavaş başlayalım, malzemeyi sayalım. O arada da zaman lezzeti de oturuyor.
Aynen.
Hemen böyle yufkayı sarıp küçük dilimler halinde fırına atıp biraz kızarttığınız zaman çıtır halde yoğurt, sos, arzu ettiğiniz herhangi bir sosla da afiyetle yiyebiliyorsunuz.
Evet.
Rabbim olmayanlara da versin, afiyetle yiyeceğiz.
Amin.
Ceyda Hanım, değerli avukatımız, iyi ki geldiniz, ayaklarınıza sağlık.
Çok teşekkür ederim. Sizin aracılığınızla çok güzel bir yayın oldu. Emeklerinize sağlık. Beni davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Eksik olmayın, sizi tekrardan da Frankfurt'ta görmek çok isteriz. Yine bekleriz.
Evet, umarım kısmet olur. Tekrar gelmek isterim.
Tekrar hatırlatıyorum, ekranda zaten sürekli gördüğünüz, şu anda da yer veriyoruz. WhatsApp telefon numarası üzerinden avukatımız Ceyda Hanım'a ulaşmak isterseniz bilgilerinizi hemen iletiyor olacağız. Evet değerli izleyenler, bir yayınımızın daha sonuna geldik. Yayında ve yapımda emeği geçen herkese kalpten yürekten teşekkürlerimi gönderiyorum. Haftaya kadar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.